Fiyatların da gerçekten uygun gözüküyor kardeşim diğer pazarlara.
Anamız ağladı anamız. yirmi beş liraya armut satıyoruz. yirmi liraya erik satıyoruz. Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum abi.
Hayalin var mı hiç?
Yok.
Hayal dahil kuramıyor musun?
Yok, bize hayaller işlemez.
İçeride o kadar çok Yahudi var ki iki yüz on bin Yahudi, seksen bin Ermeni. İçeride hepsi beraber vatandaşı böyle kışkırtıyor.
on milyon da Suriyeli.
Gerçekleri bilseler.
Ah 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 ah. Türkiye bitti bitti. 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 Bu düşüncenin altında hepimiz kaybolduk biliyor musun? Hepimiz eridik.
Şu ateş çemberinde Erdoğan diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Tabii, tabii fikirlere saygı duyarım ama do- doğru bilmiyorsunuz. Oldu, oldu. Siz de bitirdi, bitti, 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 bitti.
Kasım'da inşallah göreceksiniz.
üç tane yirmi bir, elli kuruş, on kuruştu, üç tane yirmi şu an.
Merhabalar, Ufuk Pazar yerindeyiz efendim. Yurttaşlarımıza soracağız. Bakalım düşüncelerini öğreneceğiz hep beraber arkadaşlar. Abi merhabalar, nasıl pazar? Aa, sizinle sohbet yapmıştık ama doldurmuşsunuz artık pazarı.
Mecburiyetten, mecbur yani almak zorundayız.
Abi izin verirseniz.
Tabii tabii.
Her şey yolunda.
Pazar alışverişine devam.
Peki. Peki efendim. Teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Abi siz bir şey söylediniz bana. Peki, peki. Özür dileriz. Özür dileriz. Buyurun, buyurun beyefendi. Buyurun lütfen. Lütfen buradan çıkalım, buradan çıkalım. Buradan çıkalım, buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Merhaba kardeşim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Fiyatların da gerçekten uygun gözüküyor kardeşim diğer pazarlara.
Anamız ağladı anamız. yirmi beş liraya armut satıyoruz. yirmi liraya erik satıyoruz. Sen ne diyorsun? Ey maşallah. Mazot olmuş kırk altı lira. Ey maşallah.
Ne olacak?
Hepimizin am tersten göreceğiz. Mahvolduk. Vallahi yirmi beş lira otuz lira alışı var, yirmi beş satıyoruz. Erik yirmi lira alışı var, yirmi beş satıyoruz. Hani bunun mazot parası, hani bunun poşet parası, hani bunun yemek parası, hani bunun yol parası. Mahvolduk vallahi, mahv.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl?
Vatandaş gene ağlıyor, gene ağlıyor. Ucuz da satsak ağlıyor, pahalı da satsak ağlıyor.
Ama vatandaşın alım gücü gerçekten düşük değil mi? on iki bin beş yüz T L emekli, on yedi bin lira asgari ücretli. Bir ev kirası on lira, on beş lira.
Bizi bizi ölüme mahkum ettiler, ölüme öleceğiz.
Kim mahkum etti sizi efendim?
Nerelerden geliyor bu taze mal?
Sizi ölüme kim mahkum etti?
Babamın oğlu Kemal. <laughs> Başımızdaki kim olacak?
Peki muhalefete güveniyor musunuz?
Ben o kadar anlamıyorum abi, yeter artık.
Peki teşekkür ederim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, yayınlıyoruz efendim. Ee, nasıl pazar küçük e, kardeşim bakalım.
Abi çok kötü ya.
Ne olmalı? Nedir ülkendeki hayalin, beklentilerin nelerdir?
Bilmiyorum abi.
Hayalin var mı hiç?
Yok.
Hayal dahil kuramıyor musun?
Yok, bize hayaller işlemez.
Artık diyorsun hayallerimizi de çaldılar diyebilir miyiz? Arkadaşlar çocukların hayallerini bile çalmışız artık. E, sayın yönetim. Duyun, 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 duyun. Ee, bakalım yurttaşlarımıza soracağız. Alım güçleri nasıl? Hayatlarından memnun mular? Abi merhabalar, nasıl aa, pazarınız?
Gayet iyi, bereketli, fiyatları da makul ge- geldi bana.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Vallahi maalesef vatandaşın alım gücü çok düşük. Asgari ücretin durumu belli, emeklinin durumu belli. Allah onlara yardım etsin.
Tanrı bu işlere Allah karışmıyor efendim, yani bu yönetimle olmuyor mu?
Ee, bence olmuyor.
Yönetim ya Allah'ın bırakacağız her şeyi.
Her şeyi Allah'a bırakmayacağız ama şu an benim elimden gelen bir şey yok. Yani bütün vatandaşın bu durumu görüp vatandaşın bir şey yapması lazım. En son seçimlerde de gördük yaptığını.
Peki muhalefete güveniyor musun?
Muhalefete de güvenim kalmadı artık.
Erken bir seçim olur mu?
Olur. Ya muhtemelen iki bin yirmi beşte bir seçim olur diye düşünüyorum. Yani, yani bir devalüasyon olacağını bekliyorum.
Bunu
Yani gecikmiş bir devalüasyon. Sonrasında ekonomiyle ilgili bir takım sıkıntılar bekliyorum. Sonrasında bir erken seçim olacak. Beklentim o yönde.
ya şu anda zaten bir devalüasyon yok mu abi? Ev kiraları zaten iki yıl önce üç dört bin liradan oldu on beş yirmi bin lira.
Ya, değil.
Bu devalüasyon değil midir?
T L'nin olması gerektiğinden daha değerli olduğunu düşünüyorum. Yani dövizin baskılandığını düşünüyorum siyasi nedenlerden dolayı. Yani dövizin artık rahat bırakılması gerektiğini ve ekonominin gereken yere gitmesi gerektiğini düşünüyorum ama maalesef işte durum bu.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anki e, e, bakanımız, ekonomi bakanımız Mehmet Şimşek yirmi dört milyon T L'ye tuvaletini yeniletti bakanlığın. yirmi dört milyon T L'ye. Ama vatandaşın hali çok kötü. Nedir bunun hakkındaki düşünceniz? Tasarruf yapacağız demişlerdi.
İşte tasarrufun nereden başlaması gerektiği belli. E, ama maalesef tasarruf.
Tuvaletten başlamış.
Evet, evet, evet.
Ucuz bir fiyata.
Etten ve saraydan başlamalı.
yirmi dört milyon T L.
Evet, evet. Maalesef. Maalesef söyleyecek bir şey yok.
Peki, peki teşekkür ederim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abla nasıl pazar?
Gayet güzel.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Vallahi iyi yani, mevsimine göre iyi.
Vatandaşın alım gücünü nasıl görüyorsun?
Vallahi sofranın yeri dolar, vatanın yeri dolmaz. O yüzden devam.
So, yani diyorsunuz ki sofranın yeri dolar ama
Vatanın yeri dolmaz çünkü her tarafımız ateş çemberi. Hani kim ne? Kimi getireceksiniz?
Şu anda diyorlar seçim diyorlar yapalım.
Bil- bilmiyorum
Nereye yapacaksın kardeşim? Öyle bir yani e, bu kadar şey varken e, tekrar bütçe seçimi. E zaten genel seçimi kazandı şurada iki sene oldu. Daha ne seçimi yani? Yani şu durumda yapılmaz. Vatandaş sen şu anda seçim istemez. Bu kadar basit.
ama anketlerde vatandaş yüzde elli sekiz erken seçim istiyor.
Erken seçim isterler çünkü içeride o kadar çok Yahudi var ki iki yüz on bin Yahudi, seksen bin Ermeni. İçeride hepsi beraber vatandaşı böyle kışkırtıyor.
on milyon da Suriyeli.
Gerçekleri bilseler bunu söylemezler.
Gerçekler neler?
E, gerçekler belli değil mi zaten? Şu adam şu çalışmayla, şimdi mesela biz C H P'leri biliyoruz. Ben doğma büyüme İzmirliyim. Ama şimdiye kadar doksan yılda yapılamayan bu ülkeye yapıldı. Takip ediyorum devamlı. C H P'li belediyeleri de görüyoruz. Benim daha kaldırım yok kardeşim, ben elli beş yaşındayım. Kaldırımım yok benim. İlaçlama yok, sivrisinek. Her, her akşam elimde pompala, ben bahçe pompalıyorum. Yani bunları bile yapamıyorsa nasıl bir iktidar olacak? Yani nasıl devlet yönetecek?
Yönetemez mi?
Yönetemez kardeşim, yönetemez. Yönetemez yani, mümkün değil. Bakın her yaptığı yanlış. Bakın köpek konusunda bütün dediler katil dediler, bütün hepsi öldürülecek dediler. Ama kimse yasaya bakmıyor. Herkes algıya bakıyor. Çünkü öyle bir algı yapılıyor ki her konuda. Şimdi bak anayasa daha yeni anayasa çıkmadan, maddelerini görmeden ana, yeni anayasaya hayır diyorlar. Neden diyeyim kardeşim, ben tecavüz suçlarına idam istiyorum. Ben terör suçlarına idam istiyorum. Bu ülke hepimizin. Ve bütün Müslümanlar bizim kardeşimiz. Biz bir olursak kurtuluşa ereceğiz. Hani Suriyeliler diyorlar. Sıkıntı çıkaranlar aslında Esad'ın kucağına ama aynı secdeye baş koyduğumuz insanlara da, yani ekonomiye katkısı olan insanları da ellemeyeceksin. Allah hesap sorar bizden.
Peki doksan yılda diyorsun ki yapılmayan yapıldı. Ne yapıldı?
Üretemiyor.
Ne yapıldı?
Savunma sanayini görüyor musunuz?
Görüyorum ben.
Evet. Petrol yok dediler. Petrol çıkar. Bak geçen gün
Peki neden kırk altı lira mazot?
doğalgaz. E kardeşim bak. Bizim Türkiye'nin e, ihtiyacı günlük dokuz bin varil, dokuz yüz bin varil. Şu anda Gabar'da çıkarılan otuz beş bin varil. otuz beş bin varil petrolü şu anda sadece askerin ihtiyacı, uçaklar için kullanıyorlar. Tesisler kurmamız lazım. Yani iki senelik bir zaman gerekiyor. O iki senelik zamanda zaten onlar bize geri dönüşüm yapacak. Çünkü kuyular bulundu ve gizli gizli de mesela biz Lozan'a göre kuyulara, beton dökülen kuyulara e, şey yapamıyorduk, sondaj yapamıyorduk.
Ama o yalan oldu, ortaya çıktı. Muhalefette, iktidarda böyle bir şeyin olmadığını söyledi.
Bak kardeşim,
Yüzyıllık demişlerdi, olmadığını söylediler.
kardeşim anlaşmalara göre biz sondaj yapamıyorduk ama ne yaptık?
Hayır, yok mu şöyle bir şey? Çünkü neden yok? bin dokuz yüz otuzda biz çünkü topu kurdu Mustafa Kemal Atatürk.
Kardeşim madem yoktu, yıllardan beri biz e, şeylerden para alamadık. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Boğazlardan para alamadık.
Ne parası alıyor, alıyorduk efendim?
Geçit parası kardeşim, tankerlerini, silahlarımızı önümüzden sanları sanları gemilerine geçirdiler. Her taraf orası tarihi eser. Petrollerini akıttılar, yangın çıktı orada. E ben tarihi eserimi tabii ki korumak zorundayım. Para da alacağım tabii ki buradan. Her şeyle bizi bağladılar yıllarca. Ya kardeşim ben e, diyorum ya, Müslüman birlik olacak. Ondan sonra şu Siyonistlerden kurtulmadığımız sürece bakın dünyanın malı atılıyor oraya buraya. Dünyanın malı, tarım ülkesiyiz.
Tarım ülkesinde neden böyle yiyoruz?
Ama kardeşim diyorum ya, şimdi açıklayayım hepsini. Başında TÜSİAD da var.
Açıklayın efendim.
Daha ne diyeyim?
E, TÜSİAD'la beraber Sayın Recep Tayyip.
Var, altta daha neler var neler. Hayır.
Peki şöyle söyleyeyim, doksan yılda doksan yılda şu günkü hükümet, şu günkü hükümet tam yüz kırk sekiz fabrika sattı. Ülkenin kendine ait olan fabrikalarını sattı efendim.
Kardeşim şeker fabrikası.
Hepsi satıldı. on altı tane.
Bak. Şeker, bak bir dakika.
Şu anda şekeri elli liraya yiyor.
Şeker fabrikası satıldığında dünyanın beş şeyine girdi. Devlet memurlarını şeker fabrikasını aldığında orasını bir şey gibi e, nasıl diyeyim e, çiftlik gibi görüyorlardı. Sen devletsin, sen bakkal dükkanı değilsin, şekeri şey yapacaksın bilmem ne yapacaksın. Sen sadece yönet...
Satarsan da böyle elli liraya yersin.
Hayır, yüzde belirli bir şeyler var. Bakın e, Atatürk e, yıllar önce bin dokuz yüz kaçtı? E, yirmi dokuz ya da otuz olmasa demir çelik fabrikalarını özelleştirmiş. O zaman olsaydı Atatürk'e de sattı derdiniz.
Özür dilerim. Atatürk özelleşmeleri, hayır efendim, büyük bir yanlışlık içindesiniz.
Özelleştirme.
Atatürk o gün Osmanlı'nınkilerini özelleştirmeden kendi ülkesine teslim etti.
Tekel dinle bir dakika. Tekeli de bir dakika dur.
Yanlış bir bilgiye sahip.
Tekeli de aynı şekilde yaptılar.
Evet, Tekeli iki yüz doksan üç milyona özelleştirdi.
Tekelden o da
Siyonistlere sattı. Siyonistler birbirlerine üç milyar dolara sattı.
o da şu anda bakın o da şu anda dünya sıralamalarına girdi.
Rakamlarını verin.
Çünkü
Sigarayı onun için ben seksen liraya içiyorum.
devletin çiftliği gibi kullanıyorlar. E sigara içme diyor, ondan yükseltiyor.
Şu anda seksen liraya içiyorum.
İçme diyor.
Peki, peki çiftçinin derdine mazotun kırk altı liraya bunları böyle yiyoruz.
Çiftçinin derdi ne biliyor musun kardeşim? Özellikle bak söylüyorum, geçen gün şurada zeytinciyle konuştum geçen yılda. Abla diyor yedi yüz elli lira diyor zeytin toplamak için adam arıyoruz diyor. Köyde diyor şeyde oturuyorlar. E, kahvede oturuyorlar. Benim emekli maaşım bana yeter. Ben kendime kadar da ekmişim. Gerek yok diyorlarmış. E bu sefer ne oluyor? Suriyeli buluyoruz diyor. Yok diyor. Çünkü herkes dört yıllık üniversite mezunu.
Ama adam yetmiş yaşına gelmiş köyde.
Ben diyor zeytin toplamaya gidemem. Ben çay toplamaya gidemem. Ben masa başı isterim.
Doğru doğru.
Bakın şu anda e, su tesisatçı bulunamıyor. Neden? Herkes üniversite mezunu. Kimse istemiyor yani şey yapsın, iş yapsın. Herkes hazır. Biz tüketici toplum olduk.
Suç halkın mı?
Halk yani şöyle bir şey diyeyim, nasıl diyeyim?
Niye ayarlamadı herkese okutacağına? iki yüz sekiz tane üniversite var ama içerisinden sekiz beş tanesi dünya üniversitelerine giremiyor. Ne yaptık biz iki yüz sekiz üniversitenin içerisinde hoca yok, öğretmen yok. iki yüz sekiz e, dediniz ya demin e, bulamıyor, herkes okuttular.
Hocalar da öyle değil mi? Hocalar da bakın toplu olarak bence üniversitelerinde hocalarda şöyle güzel bir değişiklik yapması lazım.
Öğrenciler bizim özümüze uygun.
Ama gitmiyor işe diyorsunuz. Bak zeytin öyle.
Mesela ben yeğenimden yeğenimden şey, şey peyzaj, peyzajdır kardeşim, peyzaj.
Yani karar verin siz de.
Şöyle diyorum ben üniversite için, şöyle diyeyim ya da anlatayım. Her bölgede bölgenin ihtiyacı neyse o yönde e, bölümler açılacak. Yani öğrenciler dışarıya gitmeyecekler.
Açtı kardeşim, iki yüz sekiz tane şu anda ülkende üniversite var, iki yüz sekiz. Ama içerisinde beş tanesi değerli değil.
E, e, Ege bölgesi neye, neye ihtiyacı var onu
Bunu kim yaptı?
Çocuk kazı kadar oldu peki dört artı dört yaptı çocuk kazı kadar oldu ondan sonra o çocuğu neye verirsin? beş seneydi ondan sonra bir yere verebiliyordu. Şu anda çocuk kaç yaşında?
Kardeşim işte üniversiteye gönderiyorsunuz. Ondan sonra masa başı istiyorlar.
Ee, e ne yapacak?
Kimse kimse yani çalışmak istemiyor.
Ah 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 Türkiye bitti bitti. Bitti bitti bu düşüncenin altında hepimiz kaybolduk biliyor musun? Hepimiz eridik.
Hiçbir şey yok, göreceksiniz. Kasım'da göreceksiniz.
yirmi iki yıldır iktidarda efendim. yirmi iki yıldır ne gördük?
Kasım'da görecek.
Ne gördük yirmi iki yıl?
Ben çok şeyler gördüm.
Bir tanesini söyleyin.
Özellikle sanayi, özellikle sanayi.
Başka? E, e, milli eğitimin, tarımın, hukukun nasıl? Sana üç tane.
Kardeşim bak, tarım yok diyorsunuz, yok diyorlar, geri dolu bilmem ne. Bundan yedi sekiz sene önce Emine Erdoğan kuraklıkta bile yetişebilecek buğday bankası kuruldu. iki bin tane çeşit bizim buğday bankamız var. Devamlı araştırıyorum, bakıyorum yani. Devamlı. Ben yoksa kimse benim babamın oğlu değil. Ben bakarım ülkemi e, çıkarı neye gerektiyse ona oy veririm. Ve şu anda çıkarı, çıkarı şu ateş çemberinde Erdoğan diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Bitirdi değil mi? Tabii fikirlere saygı duyarım ama do doğru bilmiyorsunuz. Oldu, oldu sizlere.
Kasım'da inşallah göreceksiniz.
Bitirdi, bitti, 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 bitti.
üç tane yirmi bir elli kuruş, on kuruştu üç tane yirmi şu an.
Satana satmasa şu adam ne yapsın?
Adam alıyor, alıyor, alıyor bir hafta kullanmaya çalışıyor.
Çürüyecek. Evet.
Bir hafta her gün iki üç tane.
Bir hafta kullanmaya gelecek. Ot, adı ot ama.
üç tane yirmi nedir ya? üç tane yirmi ya.
Hayır adamlar da haklı.
beş sene öncesi, beş sene öncesine bak.
Adamlar da haklı.
beş sene öncesine bakıyorsun yevmiye günlük yirmi liraydı. Şu an üç tane yeşillik sadece yirmi lira.
Amasya'da diyor soğan tarlası adamın ne kadar diyor soğan çıkmış şu anda kaldı diyor. Türkiye'nin diyor diyelim iki bin tonusa iki bin beş yüz ton çıkmış. beş yüzün ne yapan insan delirmemek gerçekten. Vallahi billahi delirmemek şu ülkede. Soğan tarlada kalmış adamların. Düşünebiliyor olacak şey ne olacak yok.
Ne olacak sizce böyle?
Bu kafa değişmediği için iki tane de bizde var merak etme benim ablamın kardeşim değiştiremem yok.
Değişmez mi?
Yok değişmez değişmez. Değişmez.
Ama böyle gider.
Gibi aslında işi biliyor da menfaat karşılığı. Çoluğumu çocuğumu iş bulayım menfaat karşılığı bu da bir gerçek. Biliyor aslında çok affedersin gavur gibi biliyorlar. Ama menfaat, menfaat çıkar. Bir zaman FETÖ FETÖ dediler ne yaptı işi bulmak rahatlamak için ne yaptı FETÖ'de kazık attı. Heh. Şimdi fakir fukara içeride bir tane siyasetçi yok hepsi dışarıda. Oldu kardeşim hadi iyi günler.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kardeşim senin düşüncelerin nelerdir? Nasıl halkın alım?
Ne konu hakkında abi? Ne konu hakkında? Ekonomi mi yoksa?
Halkın alım gücü nasıl? Sen esnafsın.
Abi hiç yok abi. Hiç yok. Herkes şikayetçi.
Bak deminki abla çok memnun.
Ya memnun nasıl memnun? Menkul olan memnun, arsası olan memnun. Niye değer, değer bitmiş çünkü. Onlar zaten memnun. Onlar zaten daha önce de memnun. Onlar şimdi de memnun olacak tabii. Bu onların işine yarar. Yani bunun on lira yirmi lira olması bu onların işine yarar. Bunlar arttıkça onlar da artıyor. Adam zaten rahat olacak. beş bin kazanıyorsa elli bin kazanıyor. İşçi ne yapsın? İşçi gene gariban gene gariban. Gene bunu alamayacak. Onlar yine daha fazlasını alabilecek. E nasıl memnun kalsın ki?
Teşekkür ederim.
Normalde bu saatte bunlar kalmazdı, biterdi hepsi. Önce insanlar beş kilo beş kilo alırken şimdi bir kilo, yarım kilo zor. Bütçesine göre. Hani zayi olmasın diye iki tane alanı, üç tane alanı biliyorum ben ya. Bir tane alanı biliyorum ya. Önceden bir tanesi yani müşteriye öylesine verirlerdi. Tadımlık diye verirlerdi. Şu an tadım da yok.
Arkadaşlar duyuyorsunuz yani tadımlık bile vermediğini söylüyor artık esnaf arkadaşlar. Eğer ki bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildiriminizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.